Son günlerde insanlık için oldukça acı günler yaşıyoruz. Medyadaki aşağılık propaganda da tüm hızıyla buna destek vermeye devam ediyor. Ancak sizlerle ilgimi çeken bir konuyu paylaşmak istiyorum. Şu sıralar Çığlık serisinin yedinci filmi geliyor. Ki illaki de sizler belki bunu bir yerde görmüşsünüzdür. Ancak ele alacağımız konu sette yaşanan absürt bir durum. Oyuncu kadrosunda bulunan Melissa Barrera geçmiş günlerde Filistin'e destek mesajı yayınlamıştı. Ama bunun sonucunda oyuncu Çığlık yedi filminin kadrosundan atıldı. Sözüm ona otuz üç yaşındaki Meksikalı oyuncunun sosyal medyadaki mesajları antisemitist olarak değerlendirilmiş, bundan dolayı da kadrodan çıkarılmış. Bu olay üzerine ise oyuncuya sosyal medya üzerinden destek mesajları yağmaya başladı. Birçok ünlü açıkça desteğini belirtti. Örneğin ünlü film eleştirmeni Zoe Ross Bryant, X üzerinden ne Melissa Barrera ne de bizler susturulamayacağız açıklamasında bulundu. Çığlık yedi filminin ise iki bin yirmi beşte vizyona girmesi planlanıyordu. Ancak kadronun yeniden şekillenmesi nedeniyle belki de tarihi değiştirilebilirmiş. Bu durum hakkında cidden sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum. İdeolojinizi ya da fikirlerinizi bir kenara bırakın. Sadece realist olarak gelin yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi bakın. Tabii mümkünse.